Selamlar değerli arkadaşlar. Şu anda e, Çekmeköy Volta Motor'dayız. Geçen hafta bu aracın videosunu çekmiştim. Aynı zamanda geçen hafta bu aracın da videosunu çekmiştim. Bu arada bana bayağı yorumlar geldi. Yani bu iki araç hakkında da e, karşılaştırma, kıyaslama, kıyaslama sorular oldu bana. Ben de bunun için dedim bir video yapayım. Çekmeköy Volta Motor'a tekrar geldim. Zaten Regal Raptor K beş bende kendimde de var. Çekmeköy Volta Motor'da da zaten e, kampanya olduğundan dolayı bayağı bir adetli şekilde bu araçlardan sipariş verilmiş. Bayağı da satılmış. Geçen hafta burası boydan boya araba doluydu. Zaten videomu izleyenler de onu görmüşlerdir. Şu anda da gene üç beş tane araba var ama zaten bir kısmı satılmış. Bu şu arkadaki satılmış. Az önce satılmış dediğimiz araçlardan bir tanesi yola çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çekiciye bindi. Bu yeni sahibine şimdiden hayırlı olsun. Allah kazasız belasız binmeyi nasip etsin inşallah. Şu başta var iki tane, onlar da satılmış. Şu an bir tane bu var herhalde bildiğim kadarıyla. Öyle değil mi Engin? Engin de evet dedi. Şu anda bu kalmış ve bu kampanya devam ediyor. Şu anda iki yüz bin lira bu araçların peşin fiyatı. Bu aracın peşin fiyatı da e, bayilerde iki yüz on beş bin lira ama iki yüz beş bin liralara kadar pazarlık yaparsanız fiyatlar düşüyor. Hemen şöyle bir e, bu araçların ilk başta motor gücünü söyleyeyim. Bunun motor gücü iki bin beş yüz watt. E, Pro'larda seksen amper jel akü var. Diğeri de arkadaşlar eyvallah. Bunda da e, iki bin watt gücünden motor var. Aynı zamanda altmış amperde jel akü var. Yani e, teknik olarak e, güç olarak böyle bir farklılıklar var. Ondan sonra donanım olarak da bayağı farklılıklar var. Hemen şimdi onları da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Aradaki farklılıkları görmeden önce arkadaşlar kanalımıza bir zahmet abone olursanız seviniriz. Desteğiniz bizim için çok önemli. Engin arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Bu arada hemen şu aracın donanımlarını görelim. Mesela bakın arkadaşlar bu aracın kapısı bayağı geniş. Engin sen onun içine geçip şu camları bir açıp kapatabilir misin abi? Şimdi kontağı açacak, camları açıp kapatacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu araçların camları elektrikli. Bunlarda otomatik cam var. Bizim aracımızda maalesef ki otomatik cam yok. Şöyle gösterelim. Böyle manuel e, cam açma kolumuz var. Bu şekilde açıyoruz. Onun haricinde dışarıdan görünen e, şeyler, farklılıkları söyleyeceğim. Dur o sunroof'a falan geçeceğim reis. Engin diyor sunroof var diyor. <laughs> Kafasına güneş geçiyor. <laughs> Tamam istersen sen çık dışarı reis. Bir de bakın arkadaşlar bu aracın kapısı gayet geniş. Arka tarafa gayet rahat oturulabiliyor. Engin istersen bir arkaya otur sen. Ön koltuğu da ileri almış ama çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi arka koltuğa geçebiliyorsunuz. <laughs> Engin sana zahmet olacak ama benim arabanın arka koltuğuna geçmeye çalışır mısın? <laughs> Evet abi, arabanın kapı farkı da böyle arkadaşlar. Bakın.
Abi bunu zor, <laughs> zor geçeriz.
Böyle şu an içinde oturuyor olsaydım bana.
Geçemeyiz abi bunu.
Ya normalde geçiliyor da Engin biraz abarttı arkadaşlar. Yani geçenler rahat geçiyor. Eşim çok rahat geçiyor.
Dur bir dakika.
<laughs> Bu koltuğu falan yatırıp birazcık zahmetli oluyor arkadaşlar. Neyse sen hiç girme ciğer arabaya. Böyle bu şekilde. Şimdi benim arabanın aküsünü ben sonradan yaptırdım. Biraz büyük akü var. Normalde arka tarafta biraz daha fazla boşluk oluyor ama <laughs> benim akü büyük olduğu için geçmesi de şu anda biraz zor oluyor. Onun haricinde bakın arkadaşlar, en önemli farklılıklardan bir tanesi de bu araçta burada görmüş olduğunuz gibi bir çerçevemiz var. Bu çerçeve profil. Bayağı sağlam. Bizim ara- arabada maalesef ki E, şu yarıdan sonra böyle bir çerçeve profil yok. Yani Allah göstermesin bir kaza yaptığı zaman araba devrilse bile maalesef ki zaten e, Facebook'ta falan da bazen arkadaşlar paylaşıyorlar. Devrildiği zaman bu paramparça oluyor. Ama burada en azından arabanın kaportası parçalansa bile bu şaseden dolayı sizin çok fazla zarar görmeyeceğinizi tahmin edebilirsiniz. Şu arkadaki zaten genişliği görüyorsunuz. Regal Raptor'da bizim akümüz aşağı yukarı şuralarda. Yani şuraya bir ayak, benim mesela kırk beş şey pardon benim ayaklarım kırk bir numara ve oraya e, sığmıyor. O şekilde söyleyeyim size. Onun haricinde arka koltuklar hemen hemen aynı genişliği. Az önce gösterdik zaten. Camlarımız otomatik. Bu araçta neler var? Bakın mesela burada multimedya var. U S B'den müzik dinleyebiliyorsunuz. Video seyredebiliyorsunuz. Şu an kontağımız da açık. Kontağımızı da kapatalım. Bunda mesela bakın arkadaşlar. Merkezi kilit, uzaktan kumanda var. Benim araçta merkezi kilit ve uzaktan kumanda maalesef ki yok. Böyle farklılıklar var. Onun haricinde bu araçta bakın şurada böyle bir cam suyu koyma yerimiz var. Buradan cam suyu koyuyoruz. Yani bunun camları yıkama özelliği de var. Bu araçta yalıtım mesela daha iyi. İki kat e, taban var bunda. Bizim araçta tek kat taban var. Bu aracın tavanında böyle de bir kaplaması var. Bizim araçta kaplama yok. Az önce Engin de göstermişti. Burada sunroof var. Bizim araçta sunroof da yok. Hemen onu da gösterelim. Ben şu malzemeleri aldım. Bakın bunları aldım. Bunlarla tavana bir kısmını şöyle kapladım. Görüyorsunuz. Silikonla bunları yapıştırabiliyorsunuz veya baliyle. Buralarda zaten yapıştıracağım. Yani e, birazcık e, yalıtım olarak da bizim araç maalesef ki daha zayıf. Sürüş ve konfor olarak da bu araç maalesef ki buna göre e, birazcık daha zayıf kalıyor. Onun ses izolasyonu az önce söylemiştik. Ses izolasyonu daha iyi olduğu için yolda giderken araç e, çok fazla içine ses vermiyor. Hem ısı yalıtım hem ses yalıtım onda biraz daha iyi. Ama sürüş olarak hemen hemen aynı. Konfor olarak o biraz daha iyi. Ayrıca hemen şuradan ekranımızda gösterelim isterseniz ama çok da güneş vuruyor. Tam da güneşe çevirmişiz arabayı. Şöyle açıyoruz. Bunu geri vitese taktığımız zaman arka tarafta şu anda selamladı bizi. Volta yazısı geldi. Bakın bunun vites şekli böyle. Şöyle yaptığımız zaman burada ekranımızda arka geri, geri görüş kamerasında bayağı da güzel de gösteriyor. Şu anda gündüz tabi. Karanlıkta çok fazla iyi göstermese de bile bu şekilde göstergemiz var. Burada zaten e, M P üç var, M P dört var. Onun haricinde e, radyomuz var. Aracın orijinalinde şöyle gördüğünüz gibi bir tane de e, çakmaklık şeyimiz var. Arkadaşlar cep var. Bu e, Regal Raptor'da da böyle cepler var. Ondaki cepleri de görelim. Bir de şunu da ekleyelim. Bunun arkasında şey yok. E, koltuğun altında bagaj yok ama bu koltuğu kaldırdığınız zaman şöyle koltuğu kaldırıp bu arka tarafa bu şekilde buraya bir şeyler koyabilirsiniz. Yani pazara markete gittiğiniz zaman alışverişinizi bu şekilde koyarsanız e, size zarar vermez. Düşmez yani, sağa sola sallanıp düşmez. Bu şekilde de buraya malzeme koyabilirsiniz. Emniyet kemeri tuttuğu için de orayı elimde tutmak zorunda kaldım. Benim araçta da Regal Raptor'da daha doğrusu hemen cepleri gösterelim. Burada iki adet cep var.
Biri sağda, biri solda. Bir de bu koltuğun altında şöyle iki tane cep var. Gördüğünüz gibi silikonlar, milikonlar, yağlar, her şey burada da mevcut. Burada hava menfezleri var. Buradan direkt cama hava veriyor ve camlarımız ısınıyor. Camlarımız buhar çözmüş oluyor. Geri görüşümüzde aynalar bunun biraz daha iyi. Bizim aynalarımız maalesef ki şöyle, onu da hemen göstereceğim arkadaşlar. Normalde orijinalinde bizim şu aynalarımız, şu aradaki parça yok. Biz bunu sonradan taktık. Şu ayna direkt buraya yapışık. Aracın ön tarafı arka tarafa doğru biraz dar olduğu için de e, maalesef ki arkayı çok güzel göstermiyordu. Yani aracın arkasını tam göremiyordunuz. Kullanım maliyeti olarak da iki araç da hemen hemen aynı. İkisi de aşağı yukarı e, bunun e, Pro'sunda seksen amper, normalinde longlarda e, altmış amper akü var. Bunda da normalde zaten altmış amper akü var. Yani e, kilowatt olarak baktığımız zaman, hesapladığımız zaman ikisi de aşağı yukarı aynı paralara şarj olmuş oluyor. Tabii seksen amper olanları biraz daha fazla oluyor. Kilowatt olarak o e, sekiz kilowatt falan oluyor. Bunlar normalde altı kilowatt falan. Yani kilometre, ama menzile baktığımız zaman hemen hemen aynı. Kullanım maliyetleri de birbirlerine yakın yani. Çok fazla bir fark yok. Bununla da onunla da aşağı yukarı kırk elli kilometre yol yapabiliyorsunuz. Bu araçlarda birazcık e, görüş açısı zayıf oluyor. Hemen şöyle bir gösterelim onu da. Yani yanlara baktığımız zaman ben şimdi e, kamerayı böyle göz hizama tutacağım. Yana baktığımız zaman gördüğünüz gibi bu şekilde görüyorsunuz maalesef ki. Böyle kafanızı aşağı doğru eğip o şekilde bakmanız gerekiyor. Ama bir de Volta'ya geçelim. Volta'da nasıl durum? Orada da görelim. Şu anda Volta'dayız. Yan tarafa baktığımız zaman da Volta'dan yan, e, yan tarafı görüş açısı bu şekilde. Bu arada önümüze de kamyon geldi. E, bu araçlardaki beyinle bu araçlardaki beyin aynı değil. Bunların e, beyinlerine yazılım atma şansınız da var ama tabii ki bunu biz çok fazla tavsiye etmiyoruz. Hızını seksen kilometreye kadar çıkartmak isteyenler oluyor. seksen kilometre bu araçlar için bence çok tehlikeli. Yani e, altmış kilometre falan bence gayet iyi. Normalde bunlar kırk beş kilometre elli kilometre arası sürate kadar son süratleri çıkabiliyor. Ama e, altmış kilometreyi geçmemesi bence daha iyi. Eğer yazılım attırırsanız da altmış kilometreden yukarısı sağlıksız arkadaşlar. Raptor'da maalesef ki tavanda aydınlatma yok. Ama bu araçta gördüğünüz gibi tavanda aydınlatma var. Hemen şuna bastığımız zaman aydınlatmamız bu şekilde yanıyor. Gece karanlıkta da güzel gösteriyor. Regal Raptor'da da aydınlatma olarak gördüğünüz gibi arkadaşlar bu selfie lambasını kullanıyoruz. Burada gördüğünüz gibi cam kenarında rüzgarlıklar var. İsterseniz bu şekilde yapıştırma da yapabilirsiniz. Zaten yerine tam oturuyor. Silikonla da yapıştırabilirsiniz. Şöyle üzerinde gösterelim. İki tane delik yeri var. Buradan da deliklerine e, isterseniz vidalayabilirsiniz. Zaten buraya ayrıca e, aracın üstüne sepet falan e, e, portbek koymak için de e, bazı arkadaşlar var. Portbek koyabiliyorlar. Onun için de vida delik yerleri de var. Bu da bunlar da aracın o iki yüz bin lira fiyatına dahil değil mi Engin?
Evet, evet daha iyi.
Raptor'da olmayan, e, Volta'da olan bu şekilde görmüş olduğunuz gibi e, emniyet kemerlerimiz de mevcut. Ayrıca bu koltukta arkaya kadar yatıyor. Onu da eklemiş olalım.
Şu an aklıma gelen farklılıklar bunlar diyecektim. Koltuk hemen gördüm. Koltuğu görüyorsunuz. Bunda daha rahat, daha konforlu bir koltuk var. Bizim aracımızda maalesef ki küçük bir koltuk var. Koltuğumuz bu şekilde. Bu yeni araçlarda da aynı şekilde. Yani e, koltukla farkı da var. Az önce dediğimiz gibi arkadaşlar bu araçların ikisi de şu anda e, satılıyor. İkisi de şu anda yerli olarak Türkiye'de toplanıyor. Ama tabii bunların parçaları e, Çin'den geliyor. Onu da ekleyelim. Ama şu anda toplanması burada yapılıyor. Bundan dolayı da şu anda araçlar yavaş yavaş bayilere geldi. Daha doğrusu aşağı yukarı bir, bir aydır falan bayilerde her iki aracı da görebiliyorsunuz. Şöyle bir dış görünüşünü de gösterelim arkadaşlar size. Volta ev bir gördüğünüz gibi bu şekilde. Regal Raptor da bu şekilde arkadaşlar. Görünüş olarak da böyle. Yani bunda e, farlar falan daha iyi diyebilirim. Ön tarafta sis lambaları var alt tarafta. Onun haricinde e, gündüz farları diyebileceğimiz noktalar var. Ön tarafta mesela bakın e, piyano bilek detayları var. Araç gayet güzel. Bizim araç da fena değil arkadaşlar. Tip olarak bence güzel bir araç. Ama maalesef ki öyle detaylar yok. Fazladan bizim aracımızda gördüğünüz gibi e, böyle profil tamponumuz var. Bu tampon da bizim aracımızı e, tabii ki ufak tefek kazalarda, darbelerden koruyor. Ama e, her iki araçta da maalesef ki kaportaları plastik. Ama dediğimiz gibi az önce bu Volta ev birde bir çerçeve karkas vardı. Bir kaza anında sizi en azından daha fazla korumuş olacak. Bunda maalesef ki belden yukarısı, yani şu aynanın olduğu kısımdan yukarısı maalesef ki sadece plastikten oluşuyor. İzolasyon olarak e, Volta ev bir daha iyi dedik. Motor gücü olarak bu e, iki bin watt, bu iki bin beş yüz watt ama rampalarda, yokuşlarda aralarında çok fazla bir fark yok. İkisi de yokuşlardan şarjları doluyken çıkıyor. Benim araçta yalnız şöyle bir şey var. LiPo pili sonradan taktırdığım için yokuşlarda hani bataryam azalsa bile yokuşlarda gene gayet sağlam bir şekilde çıkıyor. E, Volta ev birde de mesela aynı şekilde şarjınız doluyken iki kişi, üç kişi, hatta bizim bununla ilgili videomuz da var. Onun e, linkini de köşeye koyarım. Bakmak isteyen arkadaşlar da oradan bakabilirler. Bunda merkezi kilit var demiştik. Bunda maalesef ki manuel olarak anahtarı açıyorsunuz. O şekilde. Bunun mesela kapı kolu birazcık eski tip e, buzdolaplarının kapı koluna benziyor. Şöyle görüyorsunuz. Ama bununki normal otomobillerinki gibi. Hatta bunları sonradan e, krom kaplama tarzında boya da yapılabilir. Gayet de güzel olur, yakışır. Kocaman kapısı var. Maalesef bizim kapımız biraz ufak. Arka tarafa geçerken e, ön tarafta oturan kişinin üstünden geçiyormuş gibi geçiyorsunuz. Bunda arkaya çok rahat bir şekilde geçebiliyorsunuz ona göre.
Böyle farklılıklar var. Ayrıca bunda sunroof var. Benim arabada sunroof yok ama bana sorarsanız sunroof o kadar önemli değil. Bu arada araç geldi buraya da. Aracı da buraya alacaklar herhalde. Çünkü sürekli araçlar gidiyor arkadaşlar. Ee, az önce dediğim gibi şu anda kampanyası devam ediyor. Çok fazla araç olduğunu da zannetmiyorum ellerinde. Ne kadar kaldı tam bilmiyorum ama geçen hafta buraya geldiğimde olan araçlar satılmıştı. Bunlar yeni gelmişler. Zaten üç tanesi satılmış. Şu an ellerinde burada bir tane var. Gene e, böyle çekiciyle yavaş yavaş araçlar geliyor. Belki de bugün gene yeni araçlar da gelecek. Yani iki araç arasındaki farklılıklardan elimden geldiğince bahsettim. Gene eksik bıraktığımız şeyler olabilir. Tabi buraya gelirken aklımda daha farklı şeyler de vardı belki ama buraya gelince video çekince insan unutuyor. Bu arada hala kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa kanalımıza da abone olurlarsa e, seviniriz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.